Evet, selam gençler. Bugün EA FC 25 ile ilgili gerçekten uzun bir aradan sonra ilk video galiba. En son videoyu ne zaman attım hatırlamıyorum. Fakat EA FC 25 yine çok kötü. Yani geçen seneki 24'e göre de çok kötü. O yüzden yani gelmiyor videosu. Bu noktada kimse kusura bakmasın. Yani o keyif almadığım bir oyunun videosunu size yansıtamayacağım için birazcık kötü oldu bizim için, YouTube için en azından. Şu anda saat 3.12. Birazcık sessiz konuşuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Bu videonun arkasına yüksek ihtimal zaten müzik koymam ki sesim net gelsin. Bugünkü konumuz EA FC 25 nasıl demosu full hale getirilir? Offline'da kariyer modu oynanır. Offline'daki kariyer modu bu arada şey olabilir, yani Melivora Pack falan oynayabilirsiniz. Öncelikle Steam'den EA FC 25 Showcase yani demosunu indiriyoruz. Ardından şu an size güncel olarak indiriyorum. Ardından Steam dosya konumu yapacağız. Oyunun tamamen inmesini bekliyoruz hala. Bir inerse çok güzel olacak gerçekten. İndi. Ardından Steam Apps Common EA FC 25 Demo. Buraya girdikten sonra oyununuzun güncel olmaması lazım. Bunlar çok kritik şeyler. Burada Steam'i kapatıyoruz. Ardından size böyle bir dosya vereceğim aşağıda. Magic'ten başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 dosyayı buraya aktaracağız. Buraya aktardıktan sonra bunu kapatıyorsunuz. Ardından şu dosyaya geliyorsunuz. Bunları da aktarıyorsunuz. Bu aktarmada birazcık bazen RAR'lara bug'a girebiliyor. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. RAR şu an yanıt vermedi. Bu aralar bilgisayarda çok fazla şey olduğu için takılabiliyor. Neyse, attık bunu da. Ardından arkadaşlar bunları kapattıktan sonra burada EA FC 25 yazısı var. Exe'si. Bunun adını orijinal yapıyorsunuz. Ardından buna gelip bunun adını da EA FC 25 yapıyorsunuz. Ardından bunları yaptıktan sonra Launcher'a geliyorsunuz. Tamam dedikten sonra açıldı. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Onu söylemeyi unuttum. Öncelikle oyunu bir kere açmış olmanız lazım. Steam üzerinden veya EA Play üzerinden fark etmiyor. EA üzerinden. Onu da yapalım. Şimdi bunları yaptık. Oyunu bir kere Steam üzerinden açacağız. Bunun sebebi de EA'ye bağlayıp şey dosyası oluşturmak. Yani oyunu bir kere açmamız gerekiyor.
Burada bekliyoruz. Origin sağ olsun. Bu yayın çökme muhabbeti beni bitiriyor ya. Tabi burada şöyle bir şey de var. Şey yaptığımız için şey yapacak. Hata verecek. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Launcher'ın bize şey yapması lazım. Bunu niye böyle olduk anlayamadım. Kontrol sağlayalım. Tamam, şu an Game TU yazıyor burada. Önemli olan buydu zaten. Steam'i kapattım, yeniden Run Game dedim. Burada injectleniyor. Bunu Launcher Live Editor açmazsanız çalışmaz orada, bilginiz olsun. Orada hata almanız önemli değil zaten. Steam ve herhangi bir EA şu an açık değil. Gördüğünüz gibi arkada da. Oyun geliyor burada ekrana. Oyun geldikten sonra bekliyoruz. Ardından gördüğünüz gibi kişisel ayarlar ekranı geldi. Enter'ımı yaptım. Press any key diyor. OK dedim ardından. Buralara geçebilirsiniz. Şu an kol bağlı olmadığı için geçemiyorum rahat bir şekilde. Enter'ladım. Türkiye Süper Lig. Buradan istediğiniz takımı seçebilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli değil. Biz buradan Antalya'yı seçelim mesela. Şimdi gördüğünüz gibi karşınıza bir adet Live Editor uyarısı geliyor. F9 ile bunu kapatıyorsunuz. Telif yemeyiz inşallah, buraları seni keserim. Kesemesek de şuradan kapatalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi gameplay, keyboard and mouse diyor şu an. Buradan bu arada dilde nasıl değiştirdiğinizi göstereceğim. Şu an buradan Manager Career olarak da oynayabiliyorsunuz. Play offline diyerek de oynarsınız. Zaten Melovara Pack gibi modlar offline oynuyor arkadaşlar. Ben şimdi size bir de kolu bağlamayı göstereceğim. Yani kolda bağlandığını göstereyim. Bununla ilgili tereddütünüz olmasın. PlayStation 4 veya 5 kolunuzu Bluetooth veya USB ile bilgisayara bağlıyorsunuz. Ben şu an taktım. Ve gördüğünüz gibi yani şu an mouse'a dokunmuyorum zaten. Fark ettiyseniz kol şey geldi. Buradan ayarlara giriyorum. Yani mouse'um burada bakın. Burada ve şu an oynuyorum. Settings diyorsunuz. Ardından Game Settings'te burada bir kere sağa kayıyorsunuz. Language Select'ten Türkçe dedikten sonra OK diyorsunuz ve yine uyarı veriyor. Sunuculara bağlanma uyarısı. Ve ardından gördüğünüz gibi oyun tamamen full modlu bir şekilde karşınızda. Buradan çevrim dışı oyna diyerekten de yeni oyuncu kariyeri deyip oynayabilirsiniz. Bu arada güncel kadrolarda bu dosyanın içerisinde var. Oyunumuzu Alt F4'e atalım. Ben size burada nasıl kadro yamasını kuracağınızı göstereceğim. Bu 15 Ocak 2025'in kadrosu. Windows R ile App Data'ya giriyoruz. Local kısmından EAFC bulmamız lazım. Burada Settings kısmı var. Buraya squad'ınızı atıyorsunuz. Yani şunu oraya atmanız lazım. Ben zaten atmışım. Bunu yaptıktan sonra da güncel kadrolar elinize geçiyor arkadaşlar. Tamamen mod bu kadar. Arkada gördüğünüz gibi Steam'in açık şeyinde değil, Showcase üzerinden oyunu full yapmayı gösterdim. Umarım video hoşunuza gider, yararlanırsınız. Desteklerinizi bekliyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı geceler. Videoyu sabah göreceğiniz için de iyi günler diliyorum. Keyifli oyunlar. Bay bay.